Çevresi 16 cm olan bir eşkenar dörtgenin iç bölgesinde alınan bir noktanın eşkenar dörtgenin kenarlarına olan uzaklıkları toplamı 4 cm olduğu bilinmektedir. Buna göre eşkenar dörtgenin iç açılarından biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyoruz. Bakınız bir eşkenar dörtgen çizdik buraya. Ne demişiz? Çevresi 16 cm. 4'e bölersek her bir kenarımız ne olur? 4 cm olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki herhangi bir noktanın, bakın bir nokta seçelim şöyle. Kenarlara olan uzaklıklar toplamı. Bakın şöyle düşünürsek. Şunu şuradan aşağı tam olarak dik indirdik. Tam yine o noktadan geçen diğer dikliği de çizdik. Uzaklık deyince dikliklerden bahsetmiş oluyoruz. Bakın şuraya E noktası dedik. E'nin mesela bu kenara olan uzaklığı şurasıdır. Bu kenara olan uzaklığı burasıdır. Aynı şekilde diğerleri de bunlardır bakınız. Bunların toplamı neymiş? Sevgili arkadaşlar 4'müş. Peki dikkat edersek bunlar eşkenar dörtgenimizin bir yüksekliği değil mi? Evet, ikisi de birbirine eşittir. Dolayısıyla 2'ye böldüğümüz zaman 4'ü, her biri bunların 2 olacaktır. Yani bu yükseklik 2'ymiş. Gelin bakın aynı yüksekliği şuradan çizelim. Bir kenarımız 4, bu yükseklikte 2. Peki hangi dik üçgende hipotenüs bir dik kenarın 2 katıdır? Tabii ki 30, 60, 90 üçgeninde bu böyledir arkadaşlar. Dolayısıyla açılarımızdan birisi 30 derece olabilir. Yani cevabımız D'dir.